Hepinize merhaba. Bugün sizlerle televizyon programını canlandırdım. Evet, şimdiki bölüm Arka Sokaklar geliyor. Geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor. Mesut, sana bulacağım Mesut. Mesut, sana sıkacağım Mesut, Mesut. Sevdiklerini yok edeceğim Mesut. Çünkü ben Godzilla'yım. Lan. Lan. Sen niye o kadına saldırdın?
Vakıf Katılım, Kuruluş Osman'ı sunar.
Söyle lan. Lan söyle lan.
Korku unsurları içer.
Baba. Mesut abi. Mesut abi. Ben oynuyordum. Bana karıştılar. Mesut abi dövme. Mesut abi dövme. Mesut. Söyle lan. Rıza Baba konuşmuyor. Ne yapayım Rıza Baba? Demek öyle. Hayır olamaz. Mesut. Ver bir soru. 20 yer.
Evet, yalancı. Yalancı 26 bölüm oynuyor. Aa, şöyle oynuyor. Bazı olaylar filmlerden kurgulanmış.
Yatağı açayım.
Video çekiyordum.
Sen
Arka sokakları canlandırıyordum.
ısırmaya şeyin yok senin. Bir mecburiyetin yok.
Bunu da videoma koydum.
Gitmek istemiş. Hayır.
Ana bak.
Gel yatak gel.
Ana bak.
Hayır.
Gel yatak gel.
Hayır.
Ana bak. Ana bak.
Ha, kulağın içinde bir şey mi var?
Ana bak.
Ne?
Ana bak. Ana bak bir.
Yok.
Ana bak bir.
Kulak gibi. Hayır, gelmek istemiş.
Ana bak bir.
Ha? O ne eşarbımı nereden getirdin? <laughs>
Video çekiyordum.
Eşarpla.
Hı hı. Anne sessiz ol. Başlatıyorum. Sessiz ol. Sessiz ol, başlatayım. Başlıyormuş zaten. Evet.
Alo, çeker mi bir? Ama ısırman doğru bir şey değil. Isırman doğru bir şey değil.
Hey, bugün. Hey, bugün dolu para kazandım. Altıma sıçtım. Hey lan. Ne oluyor, ne oluyor? Abi, abi, <laughs> lütfen. Bir de o karıyı lütfen. Evet, çizgi film programlarına geldik. Ben on birazdan. Ah bu saat, bu saat. Ömrümü yemiş, ömrümü, ömrümü. Ah vahi Osmi.
Nedeniyle Lefkoşa'daki Lokmacı Karası'nın kapısının
Ne güzel oldu. Ama büyük baba, büyük baba. Ben kaybolduğumda efsane tacım baba mı diyeceğim, TikTok'ta gördüm.
Yok yok da yani hani düşünün ki ya 100 lira mı kaybı var? Yani. Ya bırak evliliğin kutlu olsun.
TikTok'ta.
Ve ağaca zeytine
Şuna çal.
Demeyeceğine şolaşak. Aa.
Bakışlar.
Senin bütün siyasi
Tabii ki de demeyeceğim. Manyak. Sus Güven. Seni öldüreceğim. Baba. Evet. Bugün sizlere güzel programlar sunduk. Gelecek benim görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Eyvallah.